Yaşadık falan filan.
Bazen üşüdük.
Ha, bazen üşüdük hep beraber.
Çok üşüdük.
İnşallah bu sene onları biraz daha atlatırız. Bir iki ay sonra daha iyi bir yere geçeceğiz. Orada daha rahat devam edeceğiz bazı şeylere.
Güzel.
Şimdi olabildiğince mazeretleriniz varsa erkenden yakalayalım. Yani bize erken dönün. Sonra yerine kimseyi bulamıyoruz. Oraya biz birkaç kişiyi eksik çıkardık mı gelen insanlar bu sefer homurdanmaya başlıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Bizi biraz tanıyanlar ya da şey yapanlar değil de böyle uzaktan uzaktan abidik gubidik tipler. Ya şuraya bak bunu da beceremiyorlar falan gibi zaten fırsat bekleyenler var. Başkalarına koz vermeyelim. Biz işimizi güzel yapalım, düzgün yapalım. Nizami ölçülerde götürmeye çalışalım. Zaten iyi yerlere geçtiğimizde çok daha düzgün, çok daha kaliteli iş yapacağız. Bu sefer yaptığınızdan da keyif alacaksınız. Niye? 10 numara bir salonda maç yönetmekle orada maç yönetmek zor işler. Scoreboard yok, bilmem ne yok, şu yok, bu yok. Hepsi sıkıntı. Ama biz oraya geçtiğimiz zaman bunların hiçbiri olmayacak. Bu sefer siz hem sahaya hem kronometre dahil her şeye hakim olacaksınız. Daha rahat maç yöneteceksiniz. Maçı belki daha iyi hissedeceksiniz. En azından üşümeyeceksiniz. %90. Yani öyle söyleyeyim. O yüzden bu sene biraz daha sıkı tutalım. Zor şartlarda görev yapıyoruz ama bunu biz hep beraber yapıyoruz. Yani bu tek başıma benim ya da bir başkasının yaptığı bir iş değil. Biz bu işi yapıyorsak hep birlikte yapıyoruz. Hep beraber gönülden bu işi yapıyoruz. Kazandığımız şeyler öyle çok atla deve değil. Yani hiçbirimizi zengin yapmaz bu iş. O yüzden birbirimizi üzmeden, kırmadan düzgün bir şekilde başlayalım, düzgün bir şekilde götürelim. Sorunlar varsa erken dönün, hemen biz çözelim bir şekilde. Cumhur'a, bana, Şenol'a bir şekilde dönün. Hemen biz onu orada bir şekilde birini kaydıralım, birini çekelim. Hemen düzeltelim. Birçoğumuzun o takımları var. Öğrenci problemlerimiz varsa da onları da erken şey yapalım. Belki başka bir takımı kaydırarak çözme şansımız olur, bir şey olur. Bunları erken konuşmakta fayda var. O yüzden olabildiğince sorunları erken dönerek halledelim. Şimdi bana mazeretli günlerinizi söyleyin arkadaşlar. Kurallarla ilgili genel bir toplantı yapacağım. O zaman kural konuşacağız. Bu sadece şimdi şu önümüzdeki bir haftayı bir atlatmak için yapılmış bir şey. Şimdi Bülent abininkini aldık.
Şey,
Şuradan başlayayım ben.
Karşıda çay. Şey var.
Çözeli.
4'ten sonraki her zaman.
Evet.
Hafta içi için.
16'dan sonra diyeyim. Müsait. Evet. Şöyle gidelim. Şenol'un yoktur. Seçkin.
Ya benim nöbet durumları var. Bazen hafta sonu pansiyon nöbetleri oluyor. Ben onları bir önceden bildiririm zaten. Onları ayarlarız.
Nöbet olabilir diyeyim. Haber verecek diyor. Emre.
Abi benim Perşembe günü boş. Cuma da öğleden sonra boş. Ona göre yaz. Yani hafta sonu doldurmazsan sevinirim.
Perşembe. Efendim.